İsmail Saymaz, üç Aralık iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta tr. Hazine ve Maliye Kayyumu. Beklenen oldu ve Nureddin Nebati sonunda Hazine ve Maliye Bakanı olarak atandı. Berat Albayrak'ın arkadaşı Nebati, iki bin on sekizden beri Hazine ve Maliye Bakan Yardımcılığı görevindeydi. Albayrak'ın affını istemesinden sonra ekibi dağıtılırken Nebati koltuğu korumuştu. Lütfü Elvan, Erdoğan'la faizde anlaşamayınca Nebati'ye gün doğdu. Erdoğan'ın birinci tercihi değildi Nebati. İlkin Profesör Erişah Arıcan'a teklif götürüldü. Marmara Üniversitesi'nde Albayrak'ın ve Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun tez danışmanı olan Türkiye Varlık Fonu Yönetim Kurulu üyesi Arıcan teklifi geri çevirdi. Son aşamada Nebati seçildi. AK Parti bu tercihiyle bir ilke daha imza attı. Çünkü Nebati, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ekonomi eğitimi almayan tek Hazine ve Maliye Bakanı olabilir. Siyaset bilimci Nebati'nin doktorası şöyle: AK Parti teşkilatlarının demokratik değerlere bakışı üzerine karşılaştırmalı bir analiz, milli görüşten muhafazakar demokrasiye. Nebati anketten hareketle AK Partililerin dini değerlerde Saadet Partililere kıyasla ılımlı olduğunu savunuyor. Sanki bu tespit için ankete ve teze ihtiyaç var. Nebati'yi savunanlar şu vasıflarına dikkat çekiyor. İş dünyasından geliyor, tekstilci, MÜSİAD üyesi. Güreşçi Hamza Yerlikaya'nın Vakıfbank'ın yönetim kurulu üyesi olduğu Türkiye'de Nebati'nin Hazine ve Maliye Bakanı olmasına şaşmamak gerekir. İkisi de partiden. İkisinin de seçilmesi liyakatten değil, sadakatten. Nebati için Hazine ve Maliye Kayyumu dersek hata etmiş olmayız. Zira Erdoğan'ın bilimsel temele dayanmayan ve hiçbir muteber iktisatçının hak vermediği faiz sebep, enflasyon sonuçtur varsayımını uygulamak için yeğlendi Nebati. Bu işin kitabını Erdoğan yazdı zaten. Nasıl Adam Smith'in görünmez el, Karl Marx'ın artı değer teorisi varsa Erdoğan'ın da nas ortada olduğuna göre sana bana ne oluyor teorisi var. Nebati o kitabı hafız gibi ezber ettiği, tecvidli ve kıraatli olduğu için koltuğa oturdu. Tam bir vazife adamı. Bu yüzdendir ki İlim Yayma Cemiyeti'nden İmam Hatip Mezunları Derneği'ne, Ensar Vakfı'ndan TÜGVA'ya dek bütün iktidar yanlısı kuruluşların üyesi. Düne kadar Şanlıurfa ve İstanbul milletvekiliydi, bugün Hazine ve Maliye Bakanı. Yarın Cumhurbaşkanı takdir ve tensip buyurursa şak diye Sağlık Bakanlığı'na atanır. Ertesi gün tak diye Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Derken ver elini Prag Büyükelçiliği. Egemen Bağış'tan eksiği yok, fazlası var Nebati'nin. Ümmet var arkasında bir kere. Nebati iki bin on sekiz yılında Ümmetin Temsilcileri Vakfı'nı kurdu. Halen vakfın başkanlığını yürütüyor. Yardımcılığını eşi Özlem, saymanlığı oğlu Muhammed Süleyman ve üyeliği kızı Emine Serra üstlendi. Çekirdek Nebati ailesi tüm ümmeti temsil ediyor. Ailenin diğer iki çocuğu yaşları tutmadığı için henüz görev almamış. İslam ümmetinin iki kritik eksiği var.
Vakıf kuruluş amacını Kudüs-ü Şerif ve mübarek Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için çalışmak ve İslam davasını hak ettiği yere taşımak diye amaçlıyor. Belli ki Nebati, Türkiye'nin milli çıkarlarını altüst edecek radikal inanç ve düşüncelere sahip. Ümmeti kurtarırken Türkiye'yi batıracak. Ayrıca Nebati, iktidarda yükselebilmek için gerek şartlardan birini daha yerine getirdi. Vaktiyle Pensilvanya'ya gidip Gülen'le fotoğraf çektirdi. Poz verirken Gülen'in yanında durdu. Ceketinin iki düğmesini ilikledi. Böyle ölçü mü olur diyeceksiniz? Oldu. Olmuşu var. Mülke el koyar gibi dört buçuk milyar dolar vergi cezası kesmek, meydanlarda parasını sen veriyorsun at bunları diye tehdit etmek, boykot çağrısı yapmak, gazeteci dövdürmek, bina basıp cam çerçeve indirtmek yetmemiş olmalı ki, Aydın Doğan'a FETÖ'yle gözdağı vermek için Doğan Holding Ankara temsilcisi Barbaros Muratoğlu on beş Aralık iki bin on altı günü tutuklandı. Kanıt olarak Muratoğlu'nun bir grup gazeteciyle gerçekleştirdikleri Pensilvanya ziyareti ve Gülen'le çektirdikleri fotoğraf gösterildi. Tutuklanma gerekçesi şöyle. iki bin on ikide Amerika'ya İzmirli gazetecilerle giderek Pensilvanya'da Gülen'le görüştükleri hatıra fotoğrafı dikkatlice incelendiğinde şüphelinin iki düğmesinin iliklenmiş vaziyette olduğu. Demek ki FETÖ'cü olmak için hukuken iki düğme iliklemek şartı aranıyordu. Muratoğlu iki bin on ikide çektirdiği bu fotoğraftan ötürü cezaevine, iki bin on üçte aynı pozu veren Nebati ise bakanlığa yürüdü. Dün devir teslim töreni yapıldı. Nebati, Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla sonuçlandır diye dua etti. İşimiz Allah'a kaldı. İsmail Saymaz.